Alp Sanat'tan herkese merhaba. Yeniden sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ne oynayacağız Muhammed Alp?
Minecraft.
Minecraft. Uzun zamandır Muhammed Alp baba Minecraft oynayalım, baba Minecraft oynayalım, baba Minecraft al sana oğlum Minecraft.
Minecraft.
Şimdi Muhammed Alp'le bugün Minecraft'ta başladık arkadaşlar.
Baba.
Çok fazla oyun hakkında benim bilgim yok. Muhammed Alp'in daha fazla bilgisi var sanırım.
Benim var.
Şimdi burada bir domuzcuk gördüm oğlum ben. Bir şeyler gördüm. Bu arada sandığımız var burada değil mi?
Baba onu bırak şimdi, şuna bak.
Etrafı da ateşli falan.
Bir Oo.
Bunun içine bir şey mi koyacağız biz? Ha, çekicimiz de var. Al onu. Al, envanterimizde varmış.
Lazım olabilir alalım.
Al al, cebe al. Tabii canım, cebe al. Şu balta al. Baltayı da al. Hemen hızlıca oyuna başladık arkadaşlar.
Evet.
Muhammed Alp'le bugün minecraft hayatta kalma modunda bir şeyler yapacağız.
Böyle.
Bilmiyorum ne yapacağımızı tam da.
Ben hayvanları severim ama bize lazım mısın şu anda?
Yani hani yemek olarak biz severiz hayvanları daha çok. Öyle mi diyorsun oğlum?
Yo.
<laughs>
Ben ölmemiş olarak daha çok severim ama oyun olduğu için bu.
Tamam, evet. <clears throat> Bu eti aldık ama pişirecek ateş, ateş falan lazım.
Acaba yok.
<laughs> Bunları çiftlik yapardık oğlum. Hani öldürüp bence alma, çiftlik yaparız, böyle şey yaparız.
Daha domuz var. Daha domuz var, merak etme.
Daha var mı? Çok var, doğru söylüyorsun.
Daha çok vardı.
Şöyle bir etrafı gezelim, tanıyalım neler var nelerimiz yok. Köy, köy var mı bize? Bizim evimiz mi şurası? Şuraya git bakayım. Bir, şurada bir şey gördüm, bir yapı var. Şurada ev mi değil mi? Aa, sadece bir buramız var bizim de, bu kadar.
Aa baba taş.
Taş, evet taşımız da var, çok güzel.
Seni kucaklayacağım.
Taşı mı kucaklayacağım? <laughs> Taşımız var, yaşasın, taşımız var.
Buralar.
Ne yapacağız taşı?
Aa, alınıyor.
E tamam taş oğlum, ne kadar şaşırdın ya. Taş zaten hep yok mu?
Yok.
Nasıl yok ya?
Nadir görünen bir şey taş.
Allah Allah, taş çok var ya, ben biliyorum. Sen de Muhammed Alp yani amma yaptın ha.
Bu bu.
Yukarı bir çık bakayım, etrafı bir görelim hemen. Neler var etrafı bir görelim. Arkadaşlar oyun hakkında bilgisi olan takipçilerimiz, abi şunlar var, şunları yapın, bunları yapın falan gibi bize oyun hakkında bilgi verirseniz çok seviniriz. Evet Muhammed Alp, şöyle bir yukarı çıkar.
Evet, çok seviniriz.
Ben ben daralıyorum böyle aşağılarda. Bir yukarı çıkar bizi. Aa, yukarıya bak. Bu yukarılar karlıymış oğlum. He? Abi soğuk buralar. Bir dakika dön bir dakika. Yukarı çıktın gene dünyayı göremiyorum.
Daha yukarıya çıkacağım.
Daha yukarı mı? Çık daha yukarıya. Daha yukarıya. İstikbal göklerdedir. Daha yukarıya çık. Çık. Çık çık çık.
Zıplaya zıplaya tavşan gibi gidiyorum.
Tavşan gibi. Evet. Kanguru gibi zıplaya zıplaya. Hadi bakalım çık böyle. Heh. Tamam. Şu, şuradan bir ovalara bir bakalım abi şöyle dümdüz. Aa, şöyle dağları tepeleri görelim. Tamam. Şimdi şimdi geldiğimiz yere gidelim.
Yeter. Aşağı atlayalım.
Bizim kendi sandığımızın olduğu yere gidelim. Sandığımızın içindeki şeyleri alalım, envanterimize yükleyelim. Sonra vuralım dağlara. Ne var ne yok toplayalım oğlum. Tamam mı? Karşımıza ne çıkacak bilmiyoruz. Aha burada bir koyunlar var.
Aa.
Bak bunları da alırız. Al bak, bizim canımız da bu arada şey oluyor ya, hani yemeğimiz falan her şeyimizi alalım. Abi koyun aha gitti. Canım koyun düştü.
Koyun.
Canım koyunu et, et yaptık.
Koyuncuk.
Bunları pişirmek için işte malzeme şey yapmamız lazım.
Baba bu pamuk.
Pamuğumuz da oldu. Hadi bakalım.
Pamuğu almak için ben öldürdüm.
Pamuk için öldürdün koyunu öyle mi?
Pamuk lazım bize.
Ben eti için öldürdüm. Hem etini aldık hem şeyini aldık. Koyun böyle işte bereketli bir hayvan oğlum. Devam edelim. Aşağı doğru inelim şimdi. Canımız iki tane var. Bu can nasıl artıyordu?
Ekmek yiyelim.
Ekmek ye bakayım.
Yemeyelim. Bir canımız kalınca.
Niye? Ama şu, o, sen bir ekmek ye oğlum.
Ne? Bir saniye.
Bir ye bakayım ekmek, can gelecek mi canımıza? Ekmeği aldık zaten. Bizim şeyimiz yok mu? Al o ekmeği şuraya koy.
Koy oraya. Heh. Şimdi kapat şeyi, sandığı bakalım. Bir ekmek ye bakayım. Göreyim bir ekmek yediğini. Ye bakayım. Nam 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 nam. Tamam. Bir tane yedin. Ne oldu? Hiç artmadı canım. Heh, geliyor geliyor. Geliyor. Tamam bırak bir. Bir şeyler oluyordu. Geldi. Geliyor. Tamam, can geldi bize. Abi tamam, artıyor demek. Yavaş yavaş artıyor.
Geliyor.
Tahta yaptık dört tane. Şu dört tahtayı şimdi alacaksın. Şimdi dört tahtayı da buraya koyacaksın. Bir tane bize şey yapacak. Bir, iki, koy şimdi. Daha koy oraya. Onu da koy. Şöyle al şuraya. Şunu da şuraya. Bak şimdi ne verdi bize? Aa, işte bu. Çalışma masasını verdi.
Tezgah.
Tezgah işte oğlum. Bu tezgah çok önemli ya. Yani bir e, tezgah çok önemli oğlum. Bir tezgah gerçekten çok önemli. Hava kararmış. Bir tezgah. Allah, hava da karardı. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi eşyalarımızı koyalım, gece oldu.
Şimdi tezgahımızı yap.
Ölürsek git.
Tezgah yerinden kalkmıyor. Hiçbir şey olmuyor tezgah. Tezgah yap, şuraya koy ver bir yere tezgahı gel.
Şunları koyayım.
Koyma koyma, bir şey olmaz. Ölmeyeceğiz ya. Ben inanıyorum ölmeyeceğimize oğlum. Aa, bir kaçın kurasıyız biz ya. Dur bakayım bir. Şu fırını gel. <laughs> Beni dinlemiyorsun ki. Ben bir şey diyorum, beni dinlemiyorsun. Ha, al onu.
Alacağım şimdi.
Onu bir koyalım dışarıya. Ha, oraya gel şimdi. Kapat şurayı bir. Heh. Onu bir dışarıya yapalım oğlum. Heh, yapalım onu. Heh. Bak bir şey mi geldi? Orada bir şey mi var? Şu ne? Şuraya bir bak. Ne o? Aa, ok atıyor bize, gördün mü? Geri git, geri git, dur.
İskelet.
Ay, iskelet geldi. Dur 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 dur. Ok atıyor ama kaç kaç. Oğlum burada değil, orada kaç. <laughs> Öleceğiz ya. Oğlum dur az kaç ama hiç kaçmıyorsun ki Muhammed. Ama kaçmıyorsun ki ya.
Kaçamıyorum ki.
Ya kaçamıyorsan kaçana ver oğlum ya.
Kaçamıyorum ki.
Kaçmıyorsun ya.
Ben kendime şöyle küçük bir mekan yapacağım.
Küçük bir mekan mı? Etrafı mı saracaksın şöyle? Ha. Ha. <laughs> Ne oldu şimdi? Fırını, fırını içeri alman lazım. E yetmedi ama o kadar. Küçük mekan öyle olmaz oğlum be. Yapmışken düzgün bir şey yapmak lazım. Korku insan neler yaptırıyor değil mi? Dur.
Aa, canım acıdı.
Dur tamam dur. Bir şey mi var? Var mı bir şey? Dur. Bir göreyim bakayım. Ah ya ver.
Aa.
Aa, vur vur şuna vur. O, o elinde bir şey de yok. Kütükle vuruyorsun ya, vur. Baltan nerede? Baltan nerede? Nerede senin baltan?
<laughs>
Baltan nerede? Vur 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 şuna, vur şuna. Canımız gidecek. Vallahi adama hiçbir şey yapamıyoruz ya. Baltamız nerede bizim Muhammed?
Ağaç lazım mı?
Heh. Al şu kemiklerini yemeklerini al şunu. Heh. Tamam bir şey yok. Bir, ne oldu bu, bir şey verdi bize. Bir şey oldu. Yeşil oldu burası. Tamam. Bir tane kemik, bir tane kemiğimiz var. Kemikle vur millete bir şey olursa, tamam mı? Evet, Muhammed Alp sığınak yapıyor kendisine çünkü korktu. Gerçekten ciddi manada Muhammed Alp'in korktuğunu hissettim arkadaşlar burada. Tir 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 tir.
Evet.
<laughs> Ne yapacağız şimdi? Gökyüzüne bakıp sabah mı bekleyeceğiz?
Şunu Açayım. Bir tane daha yap.
Bak okumuz falan var. Biz iki, yani o iki tane okumuz oldu, görüyor musun? Bir yay yapabilsek bayağı ilerleyeceğiz yani ama. Evet, Muhammed Alp korktuğu için gündüz olmasını bekliyoruz şu anda. Açtın mı? Geliyorlar.
Baba neden korkutuyorsun?
<laughs> Ya tamam oğlum be. Yok kimse yok, kimse yok, rahat ol. Şöyle bir aç ya, aç. Abi ben dar alanda duramıyorum Muhammed. Ben daralıyorum, dar alanda duramam ben. Aç, kır. Heh, şöyle bir etrafı görek ya. Elimize bir kazma alalım. Allah rızası için şu elimize bir kazma, kürek bir şey alalım Muhammed. Oğlum dur. Bir dur Allah rızası için bırak bir bana bir. Bırak sandığın üstünü kır. Lütfen. Şurayı kır. Elimizde bir şey yok. Adama şey yapıyoruz ya. Kütüklü adama vuruyoruz ya. Aç şunu çabuk aç. Şimdi Minecraft'ta ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Şöyle kazma, tahta baltayı alayım elime. Kazma değil de. Oğlum suya muya düşmeyek buralarda. Aa bak bak bak, gördün mü bu ne?
Zombi.
Klip zombi mi? Ben öldüreyim onu.
Şuna vur, şuna vur, şuna.
Ben öldüreyim, ben öldüreyim. Ben onu. Aa, al sana zombi, al sana zombi. Patlattım. Ne oldu? Ha?
Bir ısırık alayım diyor.
Bir ısırık alayım diye alamadı ama ben onu öldürdüm.
Baba, baba eline şunu al.
Ne o? Tamam, elimde kazmayla. Kazma. Tamam.
Bununla vur. Bu daha güçlü.
Taş kazmayla. Tamam. Aa orada kırmızı bir şey var. O ne?
Örümcek.
Örümcek mi? Onu öldürebilir miyim?
Öldür, öldürebilir misin?
Ha? Öldürür müyüm? Öldürebilir miyim? Bilmiyorum ki. Bakalım öldürebilir miyim? Şak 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 şak. Öldü mü? Öldü. Aa vallahi öldü.
Aa, ip alayım.
İpi aldım, al. İpi de aldım. Aldın mı? Aldım aldım. Bir bakayım şöyle e, e, envantere. Aldım. İpim de var. Allah. İpi de aldım. Ben sana dedim işte gece çıkalım, avlanalım ya, bir şey yapalım. Şimdi aya doğru gidiyorum. Aya doğru. Oo, ay ışığı. Çok güzel vuruyor buralara. O ne? O ne? O ne?
Creeper patlıyor bak.
Abo! Patlayacak mı? Abo kaç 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 kaç. Anam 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 anam. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Evet, Muhammed Alp'le beraber evimizi bulduk arkadaşlar. Şimdi geldik. Muhammed Alp'in gece böyle sığınmak için yapmış olduğu yeri şu anda imha ediyoruz.
Arkadaşlar, e,
Hemen güzel bir yer yapacağız. Daha güzel bir yer yapacağız.
ben imha ediyorum.
Evet, Muhammed Alp imha ediyor şu anda yaptığı yeri. Fırın yapmamız lazım Muhammed Alp. Etlerimizi pişirmemiz lazım falan. Bu şu anda yemek krizi yok ama olduğu vakitte daha yiyecek bir şeyimiz kalmadı. Her şeyimiz çiğ, etlerimiz falan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ne yaptı? Fırın verdi bize, gördün mü? Gördün mü? Al şimdi fırını buradan. Buraya koy. Git yap bunu fırını oraya hemen. Hadi. Fırını şuraya yanına koy. Hemen yanına koyuver. Yanına, tezgahın yanına koyuver. Birbirinden uzak olmasınlar. Tamam. Şimdi fırına kömür aldım işte. Kömür atacağız. Kömür almıştık. Kömürlerimiz vardı oğlum.
Kömürlerimiz şurada.
Yaklaş. Kömürleri al. Fırına atalım kömürleri. Aha. Al yanına. Ha. Şimdi yaklaş. Kömüre gel. Kömür, şunun içine kömürleri at. Aynen. Şu alt tarafa koyacaksın. Koy şeyi, eti. Al hepsini. Sağ tıkla hepsini bırak oraya.
Bırak. He. Evet, pişiyor. Pişmiş olarak bize gelecek şu anda.
Bak, bir tane olmasın.
Yemeğimizi, yemek olayını çözdük, tamam mı? Yemek olayını çözdük. Şimdi barınma olayını çözmemiz lazım. Gündüzler kısa, akşamlar uzun, bitmiyor akşam. Ama gündüz çabucak bitti. Bize gündüz zamanımız yetmedi ki. Ne var, bir şey mi geldi? Sağ tarafa doğru bir bak bakayım şöyle.
Yok, o şey.
Yok, o şeyin, ayın hüzmeleri, ışıkları gözümüzde süzülüyor böyle.
Ay.
Şimdi şöyle etraftan gene devam. Şunları buradan topla Muhammed bence. Gene onları da şeye çeviririz. Kütüğe çeviririz. Heh, yap yap, uğraşma, tamam, yap yap. Heh, iki tane de öyle.
Uğraşmayın. Onu kırmayın.
Tamam, bir kapı yap bize. Tamam, gir içeri. Gir içeri. Şurayı kır da bak. Şurayı kır. Orayı kırma. Onu, onu kırma. Şunu kır. Şurayı kır ki biz o, onu, onu kullanırız. Yani buradan bir tane alacağız. Dört tane şey alacak onu. Heh. Tamam, kapı oldu değil mi? Güzel. Şöyle yap. Heh. Tamam abiciğim. Budur ya.
Kapı yapmayı biliyorum ben.
Tamam, yaparsın. Kapı yaparsın.
Yapayım mı şimdi?
Nasıl yapacaksın?
Biliyorum. E, yanlış yere tıkladım.
Evet, şuraya gel. He. Burada mı kapıyı yapacaksın?
Bak şöyle.
He. Odunumuz var. Evet. Yap bakalım. Orada değil.
Dur.
Şurada. He.
Orada.
Evet. Hadi yap. Göster bize kapımızı. Bize göre. Oo, güzel bir şeyler oluyor. Heh, şöyle. Evet. Evet. Evet.
Dur, olmadı.
Ortaya da bir şey koy bakayım. Ha, şuraya. Aynen. Ne oldu?
Şunları almam gerek.
Çok oldu. Al onları. Sağ tıklarsan hepsini alır diye düşünüyorum. Sağ tıkla. Aynen. Oraya da sağ tıkla. Hepsini al. Aldı. Heh, kapı mı oldu? Ne o? Bir şey oldu ama.
Evet, kapı bak.
Bakalım bir koy bakalım bir kapıyı. Al oradan. Şuraya bir koy. Kapı mı oldu? Oraya da şimdi koy, yerleştir bakayım bir görelim.
Kapı.
Kapı mı oldu? Ladin kapı. Vallahi kapı oldu ha. Aferin sana oğlum be. Bir kapı yaptın ha.
Ben yapmayı bilirim dedim.
Dur. Bravo. Şurada kapı yerimiz var.
Heh.
Koy oraya kapımızı. Ladin kapımız. Aynen. Kapımız bu arkadaşlar. Açıyoruz, kapatıyoruz. Aç, kapa, aç, kapa. Tamam. Aynen, güzel. Şimdi yukarıya devam et. Şuraları şöyle bir yap bakayım. Bir camlık yer bırakabilirsin şöyle.
Yapacağım bek.
Yani şuraya bir camlık yer bırak. Bir camlık yer bırak. Bir camlık yer bırak oğlum ya.
Bırakacağım.
Ya nereye bırakacaksın?
Heh.
Heh.
Bunu kırayım baba.
Onu kır oğlum. Böyle küçücük, minicik kutu kadar bir ev yapıyoruz kendimize. Öyle mi oğlum?
Yok, büyük ev yaptık bak, biraz büyük.
Ne kadar? Bu mu büyük ev ya? İki adımlık ev ya. İki adımda biter bu oda yani. Hı. Çok yukarı çıkartma, tamam. Çok şey yapma. Yukarıya doğru yükseltmene gerek yok çok fazla. Şurada bir şey var. Bu ne? Ne o? Koyun mu? Bir şey var orada. Evet, cam da yaptı. Muhammed Alp evimizi de yapıyor arkadaşlar.
Evet. O...
Küçük müçük ev bizim. Yani önemli olan bu. Küçük ev, ev bizim, bizim ama küçük ama bizim evimiz yani, değil mi oğlum?
Evet.
Evet, biz seviyoruz küçük evimizi, biz mutluyuz. Kapı nerede ya? Kapı nereye gitti abi? Kapı nerede? Hani kapı? Hani?
Burada.
Heh, burada. Kapının şu kenarına bir yere yap ya. Şuraya bir yere bir şey koy ya. Nereye koy? Şuraya koy o zaman. Şuraya koy. Şurada kapının... Şuraya Koy şuraya. Eh tamam. Işıklarımızı da koyduk. Şimdi bu burası bizim barınak için yeterli. Barınabiliriz biz burada. Hayatta kalabiliriz.
Kalabiliriz, evet.
Hayata devam edebiliriz yani, değil mi?
Üstten kimse gelemez.
Hiçten kimse gelemez.
Örümcek.
Örümcek gelir mi ya? Gelemez, gelemez.
Gelebilir. Tırmanma özelliği var ya.
Ama öldürürüz. Baltamız var bizim, kazmamız var Muhammed Alp. Bu kadar savunmasız değiliz biz ya. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Muhammed Alp baba bitirmeyelim, bitirmeyelim, bitirmeyelim diyor ama başka bir bölümde eğer beğenirseniz Minecraft'tan da bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ama bize yardımcı olun arkadaşlar. Bilenler desin ki abi şunları yapın, bunları yapın, şöyle yapın, böyle yapın. Yani bilenlerden e, bize eşlik etmelerini istiyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve özellikle yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Dostça kalın.